İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki yolsuzluk soruşturması belediye bürokratlarıyla sınırlı kalmadı. Soruşturmanın merkezindeki iş adamı Adem Soytekin milyonlarca liralık nakit para trafiğini anlatırken paraların C H P İstanbul Milletvekili Turan Taşkın Özer'e verildiğini iddia etti. Soruşturmada bugün ayrıca Ekrem İmamoğlu'nun babasına ait arazide arama yapıldı.
Şoför, sıvacı, tesisatçı derken yolsuzluk soruşturması C H P'li milletvekillerine de sıçradı. İ B B yolsuzluk dosyasının kilit ismi Adem Soytekin, savcılık ifadesinde Ekrem İmamoğlu'nun talimatıyla suç örgütünün nakit parasının dokunulmazlığı nedeniyle C H P İstanbul Milletvekili Turan Taşkın Özer'e verildiğini öne sürünce ortalık karıştı. İmamoğlu'nun kasası Soytekin aralarında geçen konuşmayı ayrıntılarıyla anlattı. İmamoğlu bana tedbirini aldın mı, listedesin, emanet para ya da belge varsa Turan Taşkın Özer'e ver dedi ifadelerini kullandı. Haliyle gözler Özer'e çevrildi. Özer, Adem Soytekin'le on yıl aşkın süredir avukat müvekkil ilişkimiz bulunmaktadır. Şubat ayında da on yıllık süresi biten vekaletimizi yeniledik. Hakkımdaki ileri sürdüğü iddiaları savcılara sormak gerekir demekle yetindi. Soruşturma kapsamında tutuklanan İ B B Spor Kulübü Başkanı Fatih Keleş'in oğlu Mustafa Keleş ve yeğeni Murat Keleş de rüşvet almak ve suç örgütüne üye olmak suçlamasıyla tutuklandı. Balıkesir'in Edremit ilçesinde İmamoğlu'nun babası Hasan İmamoğlu'na ait arazide jandarma ekipleri tarafından arama yapılması ise dikkat çekti. Afyonkarahisar'da ise C H P'li belediye altmış milyonluk rüşvet haberinin ardından Kocatepe gazetesini CİMER'e şikayet var bahanesiyle mühürletti. Mühürleme gerekçesi olarak ruhsatsız yeni inşaat faaliyeti gösterildi ancak gazete yönetimi bu iddiayı reddetti.